Önce Outliner'la başlayalım. Outliner şu sağ üst köşedeki panel içinde bulunan kısım. Burada Outliner'ı şöyle kapatacak olursak şurada küçük oklar var. Onu kapattığım zaman bakın, Scene Collection, sahne koleksiyonu ve altında direkt default olarak ilk açıldığında bu geliyor. Biz bir şey yapmıyoruz bunları ayarlamak için. Collection var. Yanında da işaretler var. Bu işaretler neler? Onlara da bir bakalım. Üçgen gördüğünüz şey aslında küp gibi sahnede yaptığımız modellerimizi ifade ediyor. Hemen yanındaki lambadan göreceksiniz zaten ampul. Bu da ışık, sahnede bulunan ışığı kastediyor ki o da bu. Bir tane de kamera var bizim. Kamerada bu şekilde ekranda görüyorsunuz. Bu koleksiyon içinde neler olduğunu bize özetleyen ikonlar. Hemen yan tarafında üzerine geldiğinizde bu arada tabii bunların bakalım kamerada gelmiyormuş. Şurada geliyor. Bunu layer'ı buradan kapattığım an görünürlüğünü kaybediyorum. Yani bu koleksiyonu gizlemiş oluyoruz. Gizleme tuşu olarak bakabilirsiniz. Onun yanında bir göz var. Bu yalnız bu da gizleme yapıyor ama viewport'ta. Ne demek yani? Viewport bizim buradaki, yani ekranda bizim şurada gördüğümüz alan. Burada kaybediyoruz, yani gözden kayboluyor ama render yaptığımız zaman tabii ki kamera kendisi görünmeyecektir. Işık da ışıklandırmayla kendini gösterecek. Küpü göreceğiz sonuç olarak render'da. Bu viewport'ta gizler ama render'da görünür. Ama şu yanındaki disable in renders, yani render yaparken gizle. Bunu kapattığım zaman ekranda bir şey kaybolmadı. Ama render yaparsam render'da bu koleksiyon içindeki şeyler görüntülenmeyecek. O da bizim zaten küpümüz. Ve tabii ışık da bunu aynı zamanda etkileyeceği için ışığın da etkisi kaybolacak render sırasında. Şimdi bunu açıyorum. Collection. Collection fark ediliyordur zannediyorum. Bir aslında kutu bu. Hani şu yanlardan tutacak el delikleri olan, üzerinde kapağı olan bir kutu. Collection. Altında da işte objelerimiz görünüyor. Kamera, küp. Kübü yine bakın az önce bunu kapattığım zaman burada gördüğümüz ikonlar şimdi yan taraflarında görünüyor. Bunları da açtığınız zaman bunların alt açılışları var. Bunu oluşturan şeyler. Yani burada birden fazla şey de olabilir. Karmaşık yapılar olabilir. Burada mesela materyal varmış kübün içinde ve ışık var. Şimdi bu collection ne işe yarıyor?
Sahneyi ben mesela düzenlemek için collection'ı çok kullanıyorum. Veya sahnemiz çok ağır ve karmaşık şeyler içeriyorsa onları sadeleştirmek, sadece o anda neyle çalışıyorsak onu görmek, diğerlerini gizlemek için de kullandığımız bir şey. Ve büyük bir organizasyon sağlıyor bize. İşte sahnedeki mesela binaları bir koleksiyona alabiliriz. İşte yol, arazi, onlar bir koleksiyon olur. İnsanlar varsa onlar da bir koleksiyona alınabilir. Bu kadar basit bir sahnede en basit koleksiyonu ben nasıl yapıyorum? Bunları seçtim. M tuşuna basıyorum. Move. Zaten burada görüyorsunuz. Move to Collection. New Collection diyor. Altta da Scene Collection var. Normal Collection var. Sahne collection, yani sahne oluşturmuyorum. New Collection diyeceğim. Buna bir isim veriyoruz. Kendinize göre bir isimlendirme verin. Şimdi Türkçe karakterler serverlarda problem olabiliyor. Kendi makinenizde problem olmuyor ama bir yerlere gönderip oradan serverdan kullanmak gerekirse problem olabiliyor. O nedenle Türkçe karakter kullanmamak gibi bir alışkanlık edinebilirsiniz. Makinede çalışacaksanız aslında çok sorun yok. Yine de bazen beklenmedik şeyler başınıza gelirse Türkçe karakterden mi kaynaklanıyor acaba diye bir kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Koleksiyonumun ismi ışık ve kamera olacak. Birden fazla ışığımı ve kameramı ben bunun içine yerleştiriyorum ve gönderdim. Şimdi aslında sahnede bir şey değişmiyor tabii. Ama burada artık ışık kamera diye bir collection var ve onun içinde bakın şuradan oku görürseniz altında kamera ve light var. Bunu kapatırsam böyle küp üstteki collection'da kaldı. Alttakinde de ışık ve kamera kaldı. Şimdi mesela bunu gizle dersem viewport'ta da gizle diyebilirim. Burada gizle dediğim zaman artık ayağımın altında böyle bana takılma, hani burayı seçerken yanlışlıkla seçtiğim ettiğim bir şey kalmadı. Özellikle ışıklara bir dikkat edelim. Işıkları ben burada yaklaşsam bile şöyle yaptığım zaman mesela, dur bakayım nasıl yapalım, şöyle. Şu arka tarafta aslında ışığı seçecek olursanız aşağı doğru bir çizgisi var o ışığın. Işığın kendisini şuradan da seçebiliyorsunuz kazayla. Yani seçili değilken bunu seçeyim derken ışığı da seçmiş oluyorsunuz. Eğer yakındaysanız fark etmeyebilirsiniz. Böyle bir seçim hareketiyle taşırken ederken ışığın da yerini bozmuş olacaksınız. Ve yine de görüntümün önüne işte kameranın gelmesi gibi şeyleri de istemediğim için onları ben başka bir collection'a alıp onları kapatıp artık sadece kendi objemle yoluma devam edebiliyorum. Bunun dışında tabii sahnede de hani bir şeylerin ağırlığını azaltmak, karmaşık şeyleri yok etmek ve Sahneyi düzenlemekle ilgili organizasyon, yani evinizde nasıl çekmeceleriniz var, dolaplarınız var vesaire, aynı işi görüyor bu. O yüzden collection çok yararlı. İstersek render sırasında da mesela şunu da yapıyoruz. Render işlemi çok yavaş bir işlem. Arka planda bir sürü objelerimiz var diyelim. Bunların renderları da uzun sürüyor. Ama kamera hareket etmiyorsa ve arka plandaki objelerde de bir şeyler hareket etmiyorsa aslında animasyonda küçük bir hile yapılır. Arka taraf bir kare render edilir. Sonra kapatılır. Ön plandaki objeler hızlı bir şekilde render olur. Sonra bunlar kompozit denilen üst üste bindirme yöntemiyle kompozitlenerek daha hızlı film haline getirilir. Yani arkayı bir kere render ediyorsunuz. Sonra arka plana bir hani böyle resim gibi yerleştiriyorsunuz. Daha hızlı sonuç alıyorsunuz. Evet, bunun için de collection kullanıyoruz. Yani işte bunu render'da kapat dersem bu küp render'da görünmeyecek. Önde başka objeler varsa onları göreceğiz. Bu küpü de objeleri önde kapatıp sadece küpü tek kare render alacağız ve işimiz bitecek. Collection'da böyle yararlı bir araç.